Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün yine sizler için, yine sizlere özel ve güzel bir videoyla sizlerle birlikteyim. Güzel bir bakım yapacağız bugün. Yine sizlerin çok merak ettiği, yine sizlerin en çok sorduğu sorunun cevabını benim özel melek kartlarımla arayacağız. Diyeceğiz ki iletişim ne zaman? Beni ne zaman arayacaksın? Ve ne yapacağız? Totem yapacağız, dilek tutacağız, niyet dileyeceğiz, ritüeller yapacağız ve diyeceğiz ki Makbuş ablanın bu videosunu izledikten sonra o aklımdaki, niyetimdeki, kalbimdeki kişi beni en kısa sürede arayacak diyeceğiz. Tabi zaman da vereceğim yine her zaman olduğu gibi. Evet, niyetinizi, dileğinizi alın. Şu videoyu böyle odaklanarak, ritüeller yaparak izleyin. Ondan sonra da yorumlara yazarsınız. Aradı, geldi gibi o yorumları mutlaka istiyorum sizden, unutmayın. Diğer videoların altına da olabilir, hiç fark etmez. O zaman ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma, canım takipçilerime niyet alıyorum. Biliyorsunuz alma verme dengemizi korumak adına siz de bu niyetin içinde olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tabii ki beğeni ve yorumlar da benim için çok kıymetli. Bu yüzden lütfen öncelikle abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Tabii ki yorumlar ve beğenileri de ilave ediyorsunuz. Şimdi niyetimi aldım ve her zaman olduğu gibi sizlere niyet alarak şöyle bir kartlarımı kestim ve her zaman olduğu gibi yine şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şöyle bir kartlarıma odaklanın, rezone olun, toteminizi yapın, ritüelinizi alın, niyetinizi tutun. Artık her ne geçiyorsa içinizden bu videoyu izledikten sonra arayacağından emin olabilirsiniz. Ben bu kadar net söylüyorum. Biliyorsunuz Makbuş abla sözü. Evet, şimdi bir odaklanın, rezone olun. Önce cana, önce can, sonra canan ritüeli mottomuz biliyorsunuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinize o ayrı, dargın, kırgın, küs olduğunuz kişiyi niyetinize alıyorsunuz ve ne zaman arayacaksın beni? Hadi bakalım o zamanı da ver bana diyorsun. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmuyorsunuz. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alın, kabul edin.
Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait, daha özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Ve arkadaşlar tabii ki bir daha diyorum, lütfen kanalıma abone olmayı ve Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın diyerek hemen şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Ben de sizlerin niyetine, sizlerin dileğiyle kartlarımı çekmeye başlıyorum. Evet, haydi bakalım, her zaman söylediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle ve tabii ki kolektif enerjime en doğru cevapları verebilmek adına şöyle kartlarınızı seçiyorum. Diyorum ki aklınızdaki kişi ne zaman arayacak, arayacak mı ya da ne zaman arayacak ki bu videoyu izledikten sonra tabii ki abonemseniz, tabii ki takipçimseniz arayacak diyoruz. Sadece biz burada zaman istiyoruz. Evet, zamanımızı istiyoruz. Şimdi şöyle kartlarınızı seçtim. Şöyle bir Makbuş ablamızı da alalım. Ve kartlara güzel enerjimizi göndererek kartlarınızı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle kartlar artık göründüğü kadar olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kartlarımı çok gördünüz. Birazcık da beni görün diyorum yine her zaman olduğu gibi. Evet, kartlarımdan zaten gelen mesajlar hemen net bir şekilde. Ay yine dayanamayacağım. Ay ben dayanamayacağım. Yine diyorum ki en son söyleyeceğimi en baş söyleyeceğim. Buyurun. Buyurun. Alın buyurun. Haber. Ne dedim ben size? Makbuş abla enerjisi, Makbuş ablanın kanalı bambaşka. Yani burada bu videoyu izledikten sonra göreceksiniz bak nasıl arıyor sizi, çatır çatır arıyor hem de. Şimdi ama dediğim gibi abonemsen, kanalımın abonesiysen, danışanımsan ayrı, ama değilsen öyle hadi bir izleyeyim de bakayım ben de bu niyete dahil olayım diyorsan hiç boşuna heveslenme yani. Bak onu baştan konuşalım ha, ona göre. Hadi bakalım. Evet, hazır mısınız? Şimdi ilk gelen mesaj kolektif enerjim için der ki yedili bir zaman önce sıkıntılı bir ayrılık yaşamışsınız. Alın buyurun, yedili zaman, bak bay bay diyorsun, gidiyorsun artık eril enerjisini, dişil enerjisini, her kimsen. Yedili bir zaman önce sıkıntılı bir şekilde bir ayrılık, bir vedalaşma yaşanmış bu ilişkide. Şimdi Hatta ve hatta bu daha önceden de yaşanılmış. Bak daha önceden de bir ayrılık, dargınlık, kırgınlık ya da küskünlük varmış aranızda. Zaten düzensiz bir ilişki. Bir gelen, bir giden, bir ayrıl, bir barış. Bir türlü belki adını koyamadığınız, belki de bir türlü taşları yerine oturtturamadığınız sıkıntılı maalesef ki böyle bir ilişki için niyet alınmış. Şimdi burada özellikle her iki taraf içinde konuşuyorum bu şu an ayrı, dargın, kırgın olduğunuz, niyet ettiğiniz kişiyle ilgili. Her iki tarafta birbirinden şüphe duyuyor. Bak burada güvensizlik ve korkular var. Ha bu güvensizlik ve korkular da neden kaynaklı? Hemen onu da söyleyeyim. Bakar mısınız? Bir kısırlık ve verimsizlik. Yani siz niyet ettiğiniz kişinin hayatında bir başka kişinin olduğundan şüphelenirken, bu konuyla ilgili belki de araştırmalar yaparken ya da düşünürken aynı şekilde karşı tarafta sizinle ilgili aynı şeyi düşünüyor. Yani normalde diyor bu kadar diyor, hani ben bir sıkıntılı bir ayrılık yaşadık. Mutlaka ondan bir ses seda çıkardı, bir şey olurdu, böyle kayboldu ortadan diye. O da aynı şekilde sizinle bağlantılı, acaba hayatına başka birini mi aldı, başka biriyle mi avunuyor, hani beni bıraktı artık aklına gelmiyorum gibi düşünceler içerisinde. Şimdi bir kere bu ilişkiyle bağlantılı çok şanslı bir sürece giriyorsunuz. Zaten yıldızınız yükselecek, bir star gibi parlayacaksınız, bir güneş gibi parlayacaksınız. Özellikle bu ilişkiyle bağlantılı. Bakın hemen göstereyim şöyle, sansürümüzü koyalım. Gördüğünüz gibi yıldız kartımız diyor. Şanslı bir sürece gireceksin. Ayrıca belki de senden bir şans istemek için gelecek bu kişi. Bak iletişim var. İletişim kesinlikle var. Bir de burada aşk var zaten. Aşk. Aşk geldiği zaman ne oluyordu bizde? Akan sular duruyordu. Bir kere her iki taraf içinde hala bitmeyen bir aşk söz konusu, bir sevgi ve bağlılık söz konusu. Ve bu yüzden dolayı da hani inatlaşmalardan kaynaklı biraz da aile ve akraba bağlantılı. Bakın yine aile kartı geldi. Bakın aile ve akraba kartları burada. Aile bağı, akraba bağı, can bağı ya da akrabası yoktur da ne bileyim iş arkadaşları da ailesi gibidir, akrabası gibidir. Ya da sosyal çevresinden bu kadar yakın ya da samimi olduğu kişilerle ilgili bir dargınlık, bir kırgınlık ve bu kişilerin de etkisiyle bu dargınlık ve kırgınlıkların tetiklendiği net bir şekilde zaten burada gösteriliyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Niyet ettiğiniz kişiyle ilgili görünenin arkasında görünmeyenler var. Yani bir şeyler sizin zannettiğiniz gibi değil, düşündüğünüz gibi de değil. Yani sizi sevmediğini düşünüyor olabilirsiniz, hayatında başka biri olduğunu düşünebilirsiniz.
Ama ve lakin öyle değil arkadaşlar. Bakın burada sadece size karşı şu anda tedbirli ve dikkatli davrandığını ve maalesef ve maalesef ki yine biliyorsunuz benim bu konuyla ilgili düşüncelerimi. İşte ben buna çalışma kartı diyorum sistemim gereği ama hem onunla ilgili yorumumu yapacağım hem de tabii ki negatif enerjiyle ilgili negatif enerjilere de maruz kalınmış burada maalesef. Şimdi negatif enerjiler var, evet, evet. Ama bir o kadar da hani eğer ki işkolikse niyet ettiğiniz kişi çok işe bağımlı ya da maddi güce daha böyle materyalist bir yapıya sahipse bundan da kaynaklı sanki böyle bir ihmalkarlık, işte sizi aramamak ya da sizinle ilgilenememek gibi bir durumda söz konusu olmuş burada. Şimdi şu an için şunu söyleyebilirim size. Yakın bir tarihte, hatta geçtiğimiz ikili zaman, yine sizin bildiğiniz ve içine iki olan zaman, şöyle çekeyim daha net görünsün kartlarım. Şöyle ikili bir zaman dilimi öncesinde sizi huzursuz eden, geren, strese sokan ya da sinirlendiren konuşmalar ya da yazışmalar geçmiş aranızda. Ya da belki sosyal medyada gördünüz onu ya da o sizi gördü, bilemem. Çünkü burada gerginlik ve stresle sizi üzen, huzursuz eden bir şeylerin yaşandığı ve geçtiğimiz ikili zaman içerisinde bunu olduğunu veriyor kartlarım. Ve ondan sonra o kadar çok dua etmişsiniz, dilemişsiniz ki yani arasın, arasın, ben o gücü hissedeyim kendimde. Evet, benimle bir iletişime geçsin, ben de böyle bir güçleneyim. Hani belki de kendi içinizde hırs yaptığınız, inat ettiğiniz konuyla ilgili sadece arasın, benimle iletişime geçsin, ondan sonra ne halim varsa gör diyeyim ben. Belki düşüncesi içerisindesiniz. Hatta burada da bakın ne kadar güçlü dursanız da zaaflarınıza ve zayıflığınıza yenik düşmekten de korkuyorsunuz. Hani kalbiniz öyle diyor, pardon diliniz öyle diyor belki ama kalbiniz başka söylüyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü bak burada aşk var çünkü arkadaşlar. Burada aşk var. Net söyleyeyim. Rahatlayacaksınız. Size iki tane rakam veriyorum. Biri 3, biri üçlü bir zaman dilimi içerisinde. Özellikle sizden de gidecek bir girişim, bir atılım. Tabii bu girişim ve atılım aramak üzerine değil asla. Hani belki bir yaptığınız paylaşım, belki bir arkadaşınıza söylediğiniz bir söz ya da onun kulağına giden bir kar suyu, bir şey. Onun gibi böyle hani sizin de yapacağınız bir atılımın hemen akabinde Allah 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 diye böyle bir harekete geçiş söz konusu. Ve tabii ki iletişim ve haberleşme gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bu kart kesinlikle ve kesinlikle haberdir arkadaşlar. Ve zamanı da 5'tir. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren önümüzdeki 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ayın içinde ya da ayın 5'i, 15'i, 25'i ya da 5'li bir saat dilimi içerisinde kesinlikle ve kesinlikle bir haberleşme ve iletişim yaşayacaksınız niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Ama ve lakin bakın şimdi burada size çok önemli bir mesaj daha vereceğim. Yani sizi kaybetmemek adına sizin için yola çıkacak bu kişi ama şimdi burada sizin çok tedbirli ve dikkatli davranmanız gerekiyor. Bakın tedbirli ve dikkatli davran diyor. Şimdi sana atacağı bu adım. Ha, bu arada zaman verdim ya arkadaşlar. Bunu çok soruyorsunuz yorumlarda da hemen söyleyeyim. Benim videolarım zamansız zamanıdır. Hani canlı yayında yaptım son birkaç gündür. O canlı yayınlarımda aynı şekilde ben zaman vermediğim sürece, bakın zaman vermediğim sürece bütün videolarım zamansız zamana niyetlidir. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. O izlediğiniz ana ve zamana, o enerjiye niyetlenmiştir. Bilginiz olsun. Lütfen bunu bu şekilde düşünerek izleyin. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet ve burada önemli bir mesaj daha vermiştim sizlere. Daha doğrusu kartlarımdan geliyor size bu mesaj. Diyor ki aman dikkat, aman tedbirli ol, eleştirme, kınama. Bak zaten çok dolmuşsun. Ha, burada bir de şöyle göstereyim şu küskün aşığı, bakın ne kadar ayrı, dargın, kırgın, küskün de olsanız hala aklınız kalbiniz onda. Özellikle de bakın bir başka kişi, bir üçüncü kişi hep verdi burada. Şimdi bu üçüncü kişiyi hep nasıl verdi? Şöyle söyleyeyim. Dedim ya, aile bağı, akraba bağı, can bağı ya da gönül bağı. Hani gönül bağı derken hani sevgili anlamında konuşmuyorum burada. Çok değer verdiği, önemsediği bir kişidir de onunla bağlantılı konuşmalar da yapacaksınız. Yani bu kişinin sizin niyet ettiğiniz kişiyle ilgili belki de sizi aramamasıyla ya da sizin o dargınlığınızla, kırgınlığınızla bağlantılı. Ha, bir de en önemlisi konuşulan laflar ve dedikodular da var bak burada. Bunlara da bir dikkat edin yani ya onun kulağına gitmiş ya sizin kulağınıza gelmiş. Bunların hepsinin sağlamasını yapacaksınız. İletişiminiz var arkadaşlar.
Beşli bir zaman içerisinde bu videoyu izleyen, güzel niyetle izleyen bütün abonelerime, bütün takipçilerime diyorum ki beşli bir zamanda arayacak ve siz de yorumlara yazacaksınız Allah'ın izniyle. En önemli bir şey daha söyleyip kapatmak istiyorum. Özellikle üçlü bir zaman öncesinde fiziksel ve psikolojik olarak bu ayrılıkta, bu dargınlıkta sağlık problemleri de yaşamışsınız. Gerçekten çok üzülüp etkilenmişsiniz. Ama bu aramadan ve bu iletişimden sonra ve bazı gerçeklerin de ortaya çıkmasından sonra daha rahatlayacağınız bir sürece gireceksiniz. Burada samimiyetle şunu söyleyebilirim. En azından bu görüşmede ya da bu iletişimde daha doğru ve dürüst olacaksınız. Her iki tarafta birbirine karşı. Bu yönden de gönlünüzü ve kalbinizi ferah tutunuz lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi son bir kapatmadan önce yine böyle bir karşımda olsaydı ne derdi yapmak istiyorum. Şu an dargın, kırgın olduğunuz kişi bakalım karşınızda olsaydı zaten iletişime geçecek de yine iletişimle ilgili soralım. Ne dermiş bakalım, hemen bir niyetimizi alalım. Evet bak görüyor musunuz? Şu anda yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Yani bak işte bir egoya da burada kurban gitmiş. Belki etrafındaki insanlar da bu kartla ikisi birden geldi zaten. Evet, her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor gördüğünüz gibi. Yani iletişim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala bağlantısı da bitmemiş. Ve dediğim gibi bu videoyu izleyen gönüldaşlarıma, abonelerime beşli zaman veriyor kartlarım. Beşli bir zaman içerisinde o iletişimi yaşayanlar da artık yorumlara gelir yazarsınız, tamam mı? Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Yine beni izlediğiniz, yine benimle Makbuş ablanın sevgi kanalında olduğunuz için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki ben de sizlerleyim. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.